Başlatıyorum.
Başlat.
Start mı diyeceğim direkt? Ha tamam.
Aynen abi. Mühendis adamsın, yapma gözünü seveyim.
<laughs> Hayır ne bileyim oğlum, bir şeye basmam gerekiyor mu?
Şşş, tamam hadi susalım.
Hadi bakalım. Kolay gelsin kardeşler.
Sadece
Unutmuşum lan.
Lan aynen ben de unutmuşum ya.
Hayda.
Elektrik odasında buldum ya.
Evet, herkes ne yapıyordu abi?
Ben anlatayım mı?
En son.
Aa,
Kafeteryada şeyi download görevini yaptım. Sonra admin paneline yine download için gittim. Ondan sonra aşağı doğru indim. Elektrik odasına bir girdim. Ceset karşımda.
Abi ben admin odasından aşağı doğru indim. Oradan sağa doğru gittim. Şey var ya en aşağıda bir yerde. Orada görev vardı, onu yapıyordum. Hatta en sonunda şey kablo bağladım.
Hmm, tamam.
Ben sağda görev yapıp sola doğru yeni geliyordum. Elektriğe daha görev için inememiştim.
ben Beyza ablamı gördüm, doğru söylüyor. Ben kamera odasındaydım.
Ben Beyza ablayı doğruluyorum bu arada. Beyza abla görev yapıyordu.
Furkan konuşamayacak.
Gördüm.
Ne olacak şimdi?
Beyza ben görev
Furkan'ı oynayın.
kim kaldı?
<laughs>
Furkan oyluyor.
Valla ben... Hayır hayır.
Furkan sen mi? Ya şaka yapıyorum ya.
Ben Navi'deydim, sonra hastaneye gittim demiş Furkan.
He tamam.
Aynen. Buluruz ya.
Kesin var ya o ventten çıktı kesin oraya.
Furkan'a bir kişi ver.
Nasıl vermezsiniz ya? Furkan ben tamam.
Furkan olabilir ama bak.
Harbi dikkat edelim.
Ben Şeyda'dan da şüpheleniyorum. Ne yaptığını açıklamadı.
Kızım gördüm seni diyorum ben solda. Şu köşedeydim bak. Neyse susuyorum.
Benim görevlerim bitti. Siz hala ne yapıyorsunuz?
Görev mörev. <laughs>
Yap yap hadi.
Merak ediyorum.
Biri bulacak artık birini.
Beni buldular.
Dur. Abi ben buldum.
Hı hı.
Şimdi birini oynamamız gerek.
Ya ben bir kere reaktörün oradaydım en solda. Görevleri yaptım. Benzin görevini yaptım bu. Benzin boşaltıyorsun ya.
Ben kapı çaldı, onu açmaya gittim. Abim geldi. Onu söyleyeyim.
Ne?
Abim şeyden aşağı indim sonra. Emergency'den aşağı indim.
Ben sana söyleyeyim, bence Furkan ya.
Bence de Furkan abi. Bu niye bana atıyor?
Ne yazıyor?
Ben korkuyorum şu an. Ogi self report bence yazmış. Bence hayır. Ben yapmadım çünkü yani.
Ben değilim yani.
Abi,
Ben abimi gördüm elektrikte. Ogi self rap bence. Oğuzhan sensin galiba ya.
abi bak ciddiyim bak, yemin ediyorum.
<laughs> Anlat bakalım. He.
Yemin ediyorum ki ben deyim bak. Ben gittim, şey var ya hani buton var ya.
He.
Heh, oraya gittim, orada AFK'ydım. Kapı çaldı, abim geldi, onu açtım. Sonra oradan aşağı indim. Sonra buldum Şeyda ablayı buldum.
Ya Furkan da RP yapıyor olabilir ya, bilmiyorum ki.
Bana abi ben oyladım abi. <laughs> İnşallah doğru kişiye oylamışımdır.
Sen beni Furkan'ı mı oyladın? Neyse söylemezsin gerçi de.
Yo bilmiyorum, söylemem.
Ben değilim zaten oğlum. Ben görevi bitirdim.
Allah bilmem. Oyla hadi bitsin.
Vallahi billahi.
Abi şaka mı yapıyorsunuz abi?
Allah Allah.
Of.
En başta herkes masum.
Ya ilk el söyledim ya.
Ah be. Furkan mıydı?
Söyledim ya.
Ulan.
Söyle, ben ona oy verdim diye beni öldürdü.
Vay şerif.
Balici kazandı ya lan.
Oğlum Furkan diyecektim ulan ya.
Tekrar kur abi. Tekrar kur. Boşuna şey yapma.
Sen de beni demişsin. Konuşuyor anca orada.
Abi sen bana sonra suç attın ama o yüzden ben verdim.
Tamam o zaman ben de sana attım ya. Furkan kazandı ama.
Balici kazandı.
İkimizin şeyi yüzünden. Şerefsize bak lan. Oğlum bir dahakine bunu atın direkt lan.
Medbay'de benden
Bu konuşmuyor da zaten. Kafamızı karıştırıyor.
şeyden.
Önce sol taraftaydı, sonra ventten çıktı birden.
Yo ilk abimi öldürdüğünde bilgisayar odasında öldürdü ya.
Hadi başlatın.
Şey yok, elektrik odasında.
Evet.
<laughs> Ne yazdım ben?
Dedi ki med dedi.
Şerefsiz.
Ben de ventten çıkmıştır diye tahmin ettim.
Başlatıyorum reisler.
Hayır bir de hani katilin sesinden de anlaşılabiliyor. Furkan'ı duyamıyor.
Evet ya, o baya kötü oldu yani.
Abi ben niye yeşilim ya?
<laughs>
Ben kırmızıydım.
Reis sinirlenme ya.
Abi ben yeşil yeşil imposterlık yapamam ya.
<laughs> Ne? Bu oyun bitti.
Öldüğün zaman Nefret ediyorum şu görevden. 3 saat sürüyor.
Ay ay.
Lan Furkan ölseydi de.
Gördüm.
Ay ay.
Ablam katil. Oylayın. Oylayın seri. Ablamı gördüm. Soldan soldan, soldan soldan kaçıyordu. Öldürmüş onu.
Elektrik odasındaki vente gitmeye çalışıyordu.
<laughs>
Bir de itiraf ediyor ya. Hayır Şeyda dedim.
Beyza bu oyunu oynayamıyor benim gibi. Ben de hemen yakalanıyorum ya.
Aklımda gelmesi olur mu?
Biz kötülük yapamıyoruz ya. Biz fazla iyiyiz bu oyun için.
Ya manyak mısın ya? İnsanlar çıkıyor oyundan.
Bu oylama niye başlamadı abi?
Vote begin is diyor.
Voting time çok.
Aynen.
Onu ayarlasaydım keşke, bilmiyorum ki.
<laughs> Beyza abla hiç de oy bir şey yapmıyor bir de ya.
Bir de son anda gördüm biliyor musun? Bir saniye gördüm.
Ben oynayamıyor mu?
Önce
<laughs>
Furkan da görmüş. Sen oylayamıyorsun abi ben.
Biliyorum biliyorum. Şaka yaptım.
Beyza abla senin oyunu bekliyoruz.
Bence sen de kendini oyla.
Beyza abla gel abi dedi.
Bence Guinness rekorlar <laughs> kitabına girdik en kısa oyun.
<laughs> Zaten gelince çok heyecanlanmıştım.
O zaman tekrar.
Zor ya. Impostor olmak gerçekten zor yani.
Ya bende reklam çıkıyor ya, biraz bekleyin de. Geliyorum.
Tamamdır reis.
Yok bekleyemeyiz. 5 kişi başlayacağız.
Başlıyorum, start dedim bile. Furkan.
Şimdi ben mavi oldum. Ben renk değiştiriyorum ya.
Ya ben niye yeşilim abi ya?
Furkan nerede?
Maviyim mi? Ben gelir şimdi.
Şu şeyi düzeltebilir miyiz şimdi?
Neyi?
Zamanı.
Düzeltelim.
Voting time'ı.
Düzeltelim.
Bak abi.
Customize game. 45 saniye kaç yapayım? 30 mu?
30 iyi.
Voting time 30 ama o şey oylama şey konuşma zaman.
Yo yo hayır, voting değil, discussion ya.
Ha onu bilmiyorum. Onu aynen.
Kendimi düzeltebilirim.
O zaten.
Tamam o zaman öyle.
Discussion, evet discussion'ı kısaltın.
Tam 30 yaptım abi.
Oo Flamingo. Kendi pembe yapsaydım.
Denizim abi. Hayır ben denizim. Flamingo üstüne.
Tolga abi başla. Heh, başla.
Başlattım ya. Öf be. <laughs> Yok yok. Çok.
Tolga abi impostor.
Bak.
Neyse. Yo bende bir şey yok yani. Öylesine dedim. Kafa karıştırmak için. Bu ne lan?
Bir de bizim kafamızı niye karıştırıyorsun reis?
Aynen.
Kazanmamız lazım. Bak senden şüpheleniyorum.
En sevdiğim oyun. En sevdiğim oyun Among Us. Ne ya?
Şeyden buraya girdim görmedim bence impostor.
<laughs>
Uf. <clears throat> Bir neredeymiş? Ne oluyor?
Gördüm.
Kim?
Oğuzhan.
Ne?
Nerede gördün?
Elektrik odasına girdi. Sonra Yıldırım orada tekti açık mı diye geri döndüm.
Kafeteryada.
Vent'ten giderken gördüm.
<laughs>
Bu arada iyi yalan abla.
Siz misiniz?
Ne dedi?
Çok iyi yalan dedi. Siz misiniz benim en kısa sürede oyunuma laf eden, yakaladım.
Ben değilim bu arada. <laughs> Ne oluyor?
Yani
Ben en son kafeteryada. He.
Abi ben değilim ya. Ya şaka mı yapıyorsunuz?
Değil misin?
Neden?
Ya ayda yılda bir impostor geliyor. Kafama sıçayım ya.
<laughs>
Kafama sıçayım ya vallahi.
Oğlum hiçbirimiz impostor olmayı beceremiyoruz lan.
Bak dedim bak Beyza ablayı gördüm. Aha sıçtım dedim var ya.
Aynen. Oğlum biz yalan söyleyemiyoruz bunu abi.
Ben de öyle yapıyorum.
Ya Beyza ablayı gördüm bak.
Herkes bana oy veriyor. Ben.
He, denk geldi o zaman.
Bravo.
Yok yok hayır hayır bak elektriğe girdim ben Beyza abla ile Yıldırım abi çıktı. Sonra Beyza abla tekrar geldi.
Hmm.
Beni görmeyince ben dedim aha sıçtım.
<laughs>
Şimdi 2 saat gelmez. Ay ya.
Sonra baktım, dedim ki ben bunu nereden ihbar edebilirim? Allah'ım dedim, ta emergency'ye gitmem lazım.
Hı.
Aferin aşko.
Ya.
Good boy.
Lay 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 lay.
Furkan bir sahte görev mi yapıyor, bana mı öyle geldi?
Bunları meetingde konuşursak
Bir tane görev çok bekliyorsun ya. O çok saçma.
60 saniye olan mı?
Hmm. Aha ne oluyor lan? Bu ne?
Abi bu arada kesin Furkan. <laughs>
Onu nasıl kapatıyorduk ya? Bir şey yapıyorduk.
Kimse bunu yapamaz. Ya Furkan ya Oğuzhan. Direkt bence oylayalım bitsin.
Abi bak yemin ediyorum ben değilim. O aşağıda görev yapıyordum gördüm.
Onu nasıl kapatıyorduk? Bir şey yapıyorduk dur.
Nasıl gireceğim ya?
Furkan işte ya. Furkan burada.
Tamam.
Neydi bu?
Ben meeting'e basıyorum o zaman Furkan diyelim direkt.
Bak.
Bas bas.
Niye yapıyoruz ben anlamadım.
Ben de anlamadım.
Ya işte bu şey var.
Yetenekli
Sabotaj var. Onu yapınca oyun bitiyor direkt.
He.
ya da Şeyda. Şeyda da.
Efendim diyor bir de ya. Defol ya.
Abi bak ben yukarıda şu çöp dökme görevi var ya
Yukarıda Allah var.
Neyse, bunu yapabilecek bir şey daha var. Bir Furkan var.
Şey daha biliyor mu?
Evet ben biliyorum. Ama ben
Ama bak abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ya ben hiç düşünmüyorum bile ya.
Furkan sabotajı durdurdu ama.
He.
Furkan o aşağıda sabotajı kurtardı.
ben de aşağıda ablam yanımdaydı.
Bence Furkan değil ya.
Ben Şeyda ablaya oy veriyorum.
Ben de ablam
Ondan sonra Furkan diyeceğim.
bir dakika bir dinleyin.
Eğer öyle bir şey olur.
Bir dakika bir dinleyin. Ben kod girdim. 09'lu bir koddu hatta. Ablam yanımdaydı. Ben de onunla birlikte aşağıdaki admin odasında durdurdum.
Ben oyladım.
Oğuzhan da oradaydı.
Ya Şeyda ya Furkan zaten yani.
Tamam, Furkan'ı deneyelim. Olmadı Şeyda'yı deneyelim.
Ben
Ben Şeyda dedim ya.
Abi eşit çıktı o.
Of.
O iki Furkan dedim.
Of.
Boş yere ölecektim ha.
Keşke Furkan deseydim.
Ya Allah aşkına sabotajı kim yapmıştır diye şey mi olur ya?
Evet.
Neyse hadi bir dahakine ya.
Bence olur.
Daha iyi oldu, boş verin.
Oyunu biliyor olduğum için <laughs> imposter oldum.
Herkes az çok biliyor da.
Sabotaj serbest mi bu arada kullanmak?
Sabotajı kapatalım isterdim. Ben bilmediğim için yapmadım.
Yok, öğrenin yani.
bilmeyecek bir şey yok.
Sabotaj kapanmaz abi.
Ama o da lazım ya. Evet evet, onu kapatamayız değil mi?
Aynen.
Ayrıca sabotajla oynamak daha eğlenceli yani.
Ya oğlum bu kart niye yapılmıyor ya?
Birileri bir yerleri bilgilendirmek daha iyi.
Kartı abi şey yap böyle hızlıca bir kez sağa sola yap böyle iki kez, o zaman kabul ediyor. İnternetten izlemiştim.
Ha oldu. Tamam sağ ol. Ya hop! Tamam abi ben anladım galiba kimin yaptığını. Neyse.
Ben Yıldırım'dan da şüpheleniyorum. Sabotaj var, diğer tarafa koşuyor.
Yani insaf demiş bakalım.
Aa sen nasıl buradasın? Diğer tarafa koşuyorum ben son ben orada giderken.
Şimdi diğer tarafa koşuyor diyor.
Ha diğerine yapmadık lan.
Görevleri biraz hızlı yapabilir misiniz arkadaşlar? Oy!
Ne oldu lan?
Şeyda gözümün önünde öldürdü.
Allah kahretsin ya.
Oğlum ben zaten...
Belliydi ya.
Sen yukarı çıkmadın mı? Ben seni kontrol ettim. Sen kamera odasındaydın.
Ay.
Gidiyorsun.
<laughs>
Uzay boşunda başarılar abla.
Bak oyun biraz önce niye isyan ettiğini anladınız mı? O kadar isyandan sonra dedim ben size şey daha.
Ben de dedim.
Zaten beni yollayacaktınız.
Zaten Furkan ölmüş.
Aynen Furkan'ı kesmiş bir de. Yani kesmemesi gereken en zor adam.
Ben bilmişim demek ki bak.
Aynen. İki tane seçenek var. Sen niye Furkan'ı öldürüyorsun?
Aynen.
Size şey diyecektim. Ben olsam Furkan'ı mı keserim?
Bitmiyor mu ya bu? Şey yapsana.
Gördüm.
Şeyda oylasana.
Yani beni görmeseydin öyle söyleyecektim. Zaten bir benden bir ondan şüpheleniyorsunuz. Ben niye?
Şeyda abla oy kullan oy.
Skip de gitsin ya. Aynen.
<laughs> Beyza abla.
Beyza diyor.
Ablamdan nefret ediyorum. <chuckles>
Oo.
Abi ya.
Ya of ya, ayda yılda bir impostor geliyor.
<laughs> Evet ya, değil mi? Başlatıyorum.
Gerçekten.
Başlattım. Hı. Ne oldu lan ya?
Ödüm koptu.
Şeyin orada buldum. Sağ tarafta kafeteryanın sağ var ya.
Nerede?
Oranın adını ben de bilmiyorum ya.
Kart okuttuğumuz yer.
Şey navigasyon mu?
Kafeteryanın sağa gidin aşağı
Weapons mu?
Admin paneli mi?
ve
Admin mi? Weapon mı?
aynen.
Ben orada kimseyi bilmiyorum, görmedim.
Ben upload
Ben aslında oradan geçtim.
Ama ya.
görevini yapıyordum ya. Kafeteryada.
Ben oradan geçtim. Ben oksijen odasına gittim ama orada Furkan'ı gördüm yukarıda sol üstte.
Sonra da aşağı indim.
Ölen Furkan işte.
Ölmüş zaten bu.
Aynen, kimin öldürdüğünü görmedim.
Şeyden sen ilk hangi şeyi yaptın?
Geçerken onu gördüm. Kart okutmaya.
Değil mi? Orada ben Oğuzhan'ı mı gördük? 3 kişi.
Evet abi ben oradaydım. Sonra aşağıda benzin doldurma şeyi vardı. Oraya yaptım sonra elektriğe gittim ben.
Yani ben de oradan aşağı inince
Şu
Ben kimseyi görmedim ama.
Kaan orada.
ben sağlık odasına gittim.
O zaman ya abim
Sağlık odasından çıktım.
ya abim ya Tolga abi.
Valla ben boş attım abi.
Ben kafeteryadaydım.
Bilmiyorum.
Aşağı indim, admin yerine doğru indim. Öyle.
Bu arada şu
Hadi bakalım. Abim de olabilir. Bak ben söyleyeyim.
kart görevini yapamayan varsa kart görevini yap.
Abim sırıtıyor. <chuckles>
Alayınızı keserim.
Yıldırım da olabilir ha.
Gözünün parça.
Bence.
Evet, abim soğukkanlı davranıyor.
O beceriyor ya. Ben hiç beceremiyorum mesela. <laughs>
<laughs> Baba ya.
Baba. Allah Allah, bu niye olmuyor lan?
Use mu diyeceğiz? He. Bu ne?
Furkan niye çıktı abi?
Bilmiyorum ki.
Bilmem. Nasıl çıktı acaba?
Bomb sabotaged. O ne? Furkan mı çıktı?
Hani
Bir Furkan çıktı aynı.
Evet,
Öldü ama zaten o. Yıldırım mı raporlamıştı Furkan'ı? Şey öldü diye.
Bilmiyorum.
evet.
He, öldü zaten. Belki ondan çıkmıştır. Ama ya tasları yapması lazım abi. O zaman oyun gitti yani.
Yo onunkiler iptal oluyor.
Ya. Ha, iptal mi oluyor? He, tamam.
Aynen.
Bilmiyordum onu da. Aha.
Report geliyor.
Abi gördüm Tolga abim elektrikte öldürdü.
Ya bırak Allah aşkına ya. Yalan söylüyor ya. Şeye gidiyordum ben.
Hayır.
Görevi yaptım. Diğer göreve gidiyordum sol tarafta ya. Yalan ya. Allah aşkına.
Hayır ya.
Ya bırak ya. Geçen elde de raporladın zaten. Ben şeyi dur anlatayım ya.
Abi gözümün
Anlat ya, yalan söylüyor ya. Şey
anla.
en son şeyi yaptım işte. Sola doğru gidiyordum. Zaten beni oylayın, öbür elde yıldırım çıkacak yani. Beni oylayın abi, yok oylayın yani, sıkıntı yok. Beni atabilirsiniz.
Ben abimi öldürmek <laughs> istiyorum.
Siz bilirsiniz.
Ben abime veriyorum ya. Bilmiyorum, çok şüphelendim.
Herkes gözünün önünde dediği herkese verdi.
Ya Beyza Allah aşkına.
Ya gerçekten yapmadınız mı ya? Ya Tolga abime
Ya söylüyorum ya, soldaki jeneratörde görev yapıyordum yani.
Yok yok, ben abime istiyorum. Ben abime.
Hatta şey kendimi tarattım bu şey yeri var ya, Medician mı? Med Bey ya, aynen orada kendimi tarattım. Sonra oradan çıktım. Şeye gittim, sol tarafa gittim. Neyse. <laughs>
Gözümün önünde öldürdü.
Ya bırak Allah aşkına ya. Tamam, bir dahaki ele beni oynayın abi. Nasıl olsa diğer el çıkacaksın yani. Heh.
Abi onu dedim yapmadınız. Şimdi ölür birazdan biri.
<laughs> Of Yıldırım ya. Zaten taslar bitecek yani. Bak ya. Git lan. Of. Çok iyi ya.
Şunu bir susturun ya. Oğlum gördün mü?
Of.
Şunu bir sus.
Ah. Evet. Sabote oluyor. Ya of!
Ya.
Of ya!
Ya abi gördüm kameradan. Gidip şeye basacağım tam. İşte meeting'e basacağım.
Enerji. Basamıyor.
Basamıyorum sabotaj yaptığı için.
Sabotajlar
Basamıyorum ki aynen.
Sonra beni kovaladı.
dedim ya şey diye. Önce onu öldürün olmazsa ben. Onu öldürseniz direkt sabotaj yapıp diğerinizi öldürecek.
Evet.
Riskli.
İşte keşke beni oylasaydınız daha hani o zaman çıkardı ortaya da neyse.
Sabotaj yaptığı için gördüm kameradan ya. Ama senin yüzünden kaybettim.
Şey ne ya?
Kocama güveniyorum.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanala abone olun. Videoları beğenin, yorum yazın. Kanala destek olun lütfen.